Nükhet bir oyuncu ve mutlaka hayatında müzikle tiyatroyu hep bir arada tutmuş. Ve tabii ki bu kolay bir şey değil. Bugün nasıl tiyatro için fedakarlık yapmak gerekiyorsa eskiden de böyleydi. E, bir insan tiyatroda oynamaya başladığı zaman şu kadar konserini yapmaması gerekir.
E, evet.
E, orada o mütevazi rakamlar, burada konserden gelen büyük rakamlar. Dolayısıyla bunu hep bir arada tuttum. Merhaba Müzik ve on yıl geçti, operetler, saz mı caz mı, yediden yetmiş yediye, hatalı olabilir bazı şeyler, düzelt beni. Carmen yani Kan ve Gül, Aşk Olsun, Gülümseyen Geceler, Yeşilyurt Geceleri, böyle bir şey dedim mi yaptım?
Evet.
Kabareler, müzikaller, Cahide, bu bir efsane, Yedi Kocalı Hürmüz,
Evet. Yani e, aslında tabii ilk e, şeyde.
Yaşa Sevgili Dünya ilk e, kabare, ondan sonra yani müthiş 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 bir tiyatro geçmişim var.
Ben e, tiyatronun insana e, bir zerafet, bir disiplin, bir e, böyle farklı e, dünyaların kapılarını açtığını düşündüm hep. Ve bir artistin farklı disiplinler, disiplinlerle çalışmasının e, kendi vizyonunu da e, kendi beden e, alışkanlıklarını da geliştireceğini düşündüm.
Kesinlikle.
Ve ilk günden beri hep oynayarak söyledim şarkıları.
Evet.
Çünkü benim şarkılarımın mutlaka bir başı hikayeleri, bir ortası, bir de sonu vardır. Ve o sonlar genellikle kapıları umuda açıktır. E, bu hayatımın e, ilkelerinden oldu.
Hı, hı, hı.
E, bu yüzden tiyatroya çok önem verdim. E, oyunculuğu da çok seviyorum. Belki bu önümüzdeki sezon e, değişik e, oyunculuk e, örnekleri verebilirim.
Allah Allah, Allah Allah.
Evet, e, çok gizli.
Ha. Oo, oo.
Evet, ama yani sinematografik bir şeyin içinde yer alabilirim.
Hı, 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 hı.
Ee, yani değişik karakterler oynamak insanı besliyor da, dinlendiriyor da.
Hı.
Ay düşünsene, sabah, her sabah kendimi görüp kendimden bir canım sıkıldığı haller oluyor.
Hı. Hı.
E başka bir şey olmak çok iyi geliyor.
Evet. Evet. Peki bir de e, bunu seyircimize bir bilgi olarak vermek istiyorum. E, Nünü'nün sahnedeki hali aslında seyirciye gösterdiği çok sempatik bir hali var. Beraber çok eğlenilen, çok güzel şarkılar söyleyen ve o geceyi müthiş anime eden bir insan. Fakat sahnedeki hali çok katı, çok disiplinli ve çok sinirli.
Bunu bu kadar konserine hem burada bizde kabarede verdiği konserlerde hem onu ziyarete gittiğimizde başka yerlerde verdiği konserlerde çok iyi görüyorum. Genelde bu konserler özellikle e, kulüp konserleri, müzikal konserleri dediğimiz konserler biraz laubali bir havada yapılıyor benim gördüğüm. Yani birisi çıkıyor sahneye iki şarkı söylüyor. Sonra diyor ki aa Ali burada, Veli burada. Ondan sonra hadi bakalım siz de gelin. Herkes oynasın. Haydi bakalım biz de oynayalım. Oydu oldu bakalım falan filan diye gidiyor. Nükhet Hanım o kadar disiplinli ki. Mesela beni bizde kabarede verdiği konserlere featuring Okan Bayülgen yazdırıyor bana afişe. Benim hangi şarkıdan sonra çıkıp ne söyleyeceğim belli. Eğer biraz fazla konuşursam benim gözleriyle bana defol diyebilmiş tek kadın. Yani gözleri işaret dili falan da değil.
Estağfurullah.
Gözlerinde vallahi trafik lambası gibi defol, defol yanıyor. Yani diyorum ki burada espriyi abarttım, bir şey oldu. Çünkü bir zamanı var. Yani diyor ki Okan'cığım çok teşekkür ederim. İyi ki sahneye çıktın, iyi ki sağ olasın bilmem ne. Ne güzel beraber sahnede. Bu, bu konuşmalara gelince çok güzel. Fakat gözler defol diye bakıyor sahnedeki.
Olur mu öyle şey?
Ve çok çok samimi söylüyor.
Şey diyorum. Bak bakayım dışarıda kar yağıyor.
Ha işte neyse. Ve tabii ki şeylerinde de çok orantılı. Mesela şimdi bir de zor hakikaten bunda güçlük çekiyorsun. Çünkü mesela birileri geliyor.
Evet.
Ve bunlar çok hoşlanmıyorsun. Çünkü sen sahnede bir performansın var. Ama şöyle bir alışkanlık doğmuş galiba.
Ayıp oluyor devam ediyor.
Ayıp oluyor. Önde mesela önde gelmiş. Bizde mesela harikulade bir adam. Ee, Bülent Serttaş. Bülent Serttaş harikulade bir adam. Şimdi Bülent Serttaş mükemmel eğlenceli bir adam ve oturuyor ve çok katılımcı.
Evet, çok tonton.
Evet. Mesela ben gidip birisini izlesem sahneye çıkmak istemem. Zaten ben sahneye çıkıyorum. Bülent Serttaş çıkıyor. Binlerce konser yapıyor. Ama burada oturuyor. Bülent abi tabii sürekli biliyorsun sürekli motorla devrildiği, bisikletle uçtuğu, her yere direklere tırmandığı için Bülent abi bir yere gittiği zaman oynamak istiyor. Şimdi ben o geceyi hiç unutmuyorum. Nünü burada şarkı söylüyor. Bülent Serttaş da ben de oynamak istiyorum diye burada oturuyor. Ve sonuçta şarkı söylettin.
Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim.
Evet.
Bodrum bana, ben Bodrum'a özelim.
Evet. Evet. Ama mesela her zaman herkesi almak istemiyorsun. Bazen mesela on tane sanatçı gelebilir. Herkes de, herkes de sahneye çıkarmak zorunda değilsin aslında. Bülent abi hariç herkes çıkarmak zorunda değilsin.
Yani evet, evet.
Evet.
<laughs> Canımız o bizim.
Ya çok harikulade hakikaten. Ya nerede o? Dur bakayım bakayım. Ee.
Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim.
Vallahi burada olsaydı seninle beraber gelip otururdu. Ben de oynamak istiyorum diye. Öyle bir ruhu var.
Evet.
Her şeyi oynamak istiyor.
Evet.
Beni de aranıza alın.
Çocuksu.
Kalede dururum filan.
Evet, evet.
<laughs> Harikulade. Peki.
İki de takla atıyor arada.
Ta, evet ya. Son o direğe tırmanması korkunç ya. Her şeyi yapıyor. Hakikaten ya başına bela açacak. Peki. E, e, dur, hep eski röportajların.
Aa,
Raffaella Carra'dan bahsediyorsun. Çok eski. Ajda Pekkan korkunç eski değil mi? Raffaella Carrà gibi. Ondan sonra kim var? Hep eskiler. Hep eski röportajlardan bana bölümler koymuşlar. Yeni bir şey yok mu mesela şeyden bahsettiğin?
mesela.
Aleyna Tilki'den bahsettiğin filan? <laughs> Yok.
Çok beğeniyorum.
Ha? Çok beğeniyorum.
Başarılarının devamını <laughs> diliyorum.
Evet. Hakikaten, hakikaten sevmediğim böyle bunu nasıl dinliyorlar dediğim bir kadın varsa da söylemezsin değil mi?
Söylemem.
<laughs>
Yani e, hiç kimsenin kalbini öyle kırmak istemem. Belki o kendini beğeniyordur diye düşünüyorum ama Aleyna'da e, yetenek de var, e, ışık da var.
Evet, beğeniyor. Evet. Evet.
Yeter ki doğru yönetilsin.
Evet, evet.
Aleyna kötü değil. Hayır, kötü değil.
İsmini bile Aleyna diye söylüyorsun zaten.
Evet, evet.
Buradan anlaşılıyor.
Hani bir, bir hava verdim, böyle derinleştirdim heceleri.
Ha, ha. Peki kendi e, senin e, tecrübene yakın e, sanatçılarla kendini nasıl ayrıştırıyorsun? Hala yani kendi kendine diyor musun ki ben şunun gibi olmadım, bunun gibi olmadım, çok rahatım filan?
Öyle.
Bir kere çoğu kişi evde, onu söyleyeyim. Bunu üzülüyorum. Bunu, vallahi buna üzülüyorum. Yani çok kişi evde oturuyor.
Onlar uslu, e, akılları başlarında efendi insanlar.
Evet ama sen de hayır, evet evet ama evet ama azgınsın hakikaten, deli gibi dolaşıyorsun, deli gibi iş yapıyorsun ve deli gibi geziyorsun.
Azgın olan benim. <laughs> Deli gibi de geziyorum.
Evet kesinlikle geziyorsun, geziyorsun.
Ben duramam hayatım.
Ya geziyorsun dediğim gidip bir yerlerde böyle sabahlıyorsun anlamında değil.
Yani
Geziyorsun.
evet, yani seyahat ediyorum. Hani geçenlerde
Ve her yere gidiyorsun. Neyle? Bir iki tane şeyim var anlamadım. Bir, çok fazla geziyorsun. İki, çok fazla toplantı yapıyorsun. O çok fazla toplantı yapıyorsun. O kadar toplantı yapıyorsun ki ya bu Ay bu kadar bu kadar nasıl bu kadar toplanılır mı?
top oluyorum.
Herkesle toplantı yapıyor. Benle de mesela normal bütün bütün görüşmeler toplantı şeklinde cereyan ediyor. Mesela bana bir telefon geliyor. Nükhet Hanım seninle toplantı yapmak istiyor. Hadi lan ne olacak, ne olacak acaba falan filan. Gidiyorum nasılsın diye soruyor. O toplantıymış. Yani bunu da yani diyor ki mesela Okan'la bir toplantı yapalım ve bu konuyu konuşalım. Okan'ı merak ediyorum. Okan'cığım iyi mi acaba? Sağlığı yerinde mi falan. İşte sevgilisiyle arası bozuk mu? Ya sevgilisi, sevgilisiyle arası bozuksa gelirim seninle konuşurum. Kaç defa da konuştum.
Evet.
Sürekli kadınları tutuyorsun. Hiç beni tutmuyorsun. O da ayrı hikaye. Akıl verirken ama ama genelde bunu da toplantı şeklinde yapıyoruz. Yani masaya oturuyoruz ciddi ciddi falan filan. Bu da toplantı şeklinde oluyor.
Bu rahmetli annemden bana kalma bir şey. Çünkü e, ben hala evde televizyonu da böyle izliyorum.
Aa.
Şöyle bir uzun oturmayı bilmem, bir yayılmayı bilmem, bir bağdaş kurayım, şöyle bir ayağımı altıma alayım. Hiç öyle şeyleri öğretmedi bana. Böyle ciddi bir şekilde. Çünkü benim annem üç saat
Ya.
böyle otururdu.
Hmm.
Ha bir şöyle yapmazdı, ha bir şöyle gitmezdi.
Hmm.
Postürü değişmezdi kadının.
Hmm.
Bu yüzden e, onun da davetleri toplantı gibi geçer. <laughs>
Hmm. Hmm. Hmm.
Ben de toplanıp duruyorum işte.
Peki şunu şunu merak ya biraz tabii ki biraz deşmek istiyorum bazı şeyleri. Mesela e, mesela sen belli ki görgülü bir ailenin görgülü. Bu kullan son zamanlarda kullanılmıyor. Bu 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 kelime çok kullanılmıyor. Görgülü olmak ne demek? Yani görgü. Aile terbiyesi almış.
He he, yedi yaş.
Aile aile terbiyesi almış. Bu aile terbiyesi almış ve böyle yetişmiş, buna özen gösteren bir insansın.
Evet.
Bu hayatında bir güçlük çıkarıyor seni insanlarla diyalog halinde.
Evet.
Hı? Ve buna önem veriyorsun, buna üzülüyorsun da, görgüsüzlüğe sinirleniyorsun da.
Evet. Yani e, bunu görgüsüzlük olarak algılamak istemiyorum da şey olarak yani cesaret.
Ya ben ben şahidim çünkü sabrediyorsun, sabrediyorsun, dikkat ediyorsun, sabrediyorsun, belli bir yere kadar sabrediyorsun, tepen atmıyor hemen ve aslında bu sende bir üzüntü yaratıyor. Yani yani karşı tarafın çünkü kabalığı bizi ilk önce üzer. Bizi ilk önce üzer. Çünkü çünkü aynı kabalıkla cevap veremeyiz. Bu, bu bize yakışmaz. Yani yapamayız bunu. Aynı kabalıkla cevap veremeyiz. Dolayısıyla ilk hissettiğimiz şey aslında kızmak değildir. İlk önce sinirlenmeyiz.
Hı hı.
İlk kırılıyoruz ilk, ilk önce ilk önce bir üzüntü olur.
Kırılıyoruz.
Ondan sonra o devam ettiği takdirde tamam yeter kabilinden bir kızgınlık gelir.
Evet.
Nasıl yaşıyorsun peki? Bu kolay bir şey değil.
Değil çünkü insanlar çok cesaretli. Yani mesela geçen gün e, Bodrum'da bir restorana gittim. Adamcağız beni gördü. Tamam, çok mutlu oldu. Sarıldık, öpüştük.
Hı.
Tamam, ona da peki. E, e, ben arabadan cümbüşümü alıp geliyorum dedi.
<laughs> Eyvah.
Ya bir lokma yemek yemeye gitmişim, tatildeyim.
Eyvah ya ya tabii.
E dedim.
Ya.
Çalacağım ve meşk edeceğiz dedi.
Tabii. Ah canım benim.
Etmesek dedim. <laughs>
Ah canım benim. <laughs> Ah canım benim. Onu bile söylemek zor gelmiştir sana.
Ben şarkı...
Evet.
Evet, ben şarkı söylemedikçe o bütün benim şarkılarımı çalıyor ve ne kadar kötü çalıyor.
Of.
Tıngır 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 tıngır.
Of. Oh.
Ya sabır. Her e, mezur bitişinde bir lokma atayım diyorum çünkü bütün gün oradaki yiyeceğim mahlu düşünmüştüm.
Of. Of.
Yani buna şaşırıyorum demez mi hiç içinden? Yani sevgi çok güzel bir şey.
Hmm.
Ya kadıncağız rahat bırakayım şurada bir lokma bir şey yesin.
Hmm. Hmm.
E belki bir bir şeyler de içer filan böyle.
Öyle bir kafasına göre takılıp hmm. gitsin. Yok, hep çalışacağım.
Nükhet ama ben bak beraber olduğumuz zamanlarda da yani yan masalardan gelen insanlarda da dikkat ediyorum. Sana çok sarılıyorlar.
E niye?
Ya sen çok seksisin, yani kadın erkek sana aşırı derecede sarılıyor. Ya çok anaç bir halin var.
Anaç halim. İnan bana.
Hiç başka bir nedenle sarılmıyorlar, öyle mi?
Hiç başka nedenle olmaz öyle. Olur mu ya öyle, ne cesaret.
Ya o anaç diye sarılıyordur da neler yapıyordur, neler düşünüyordur. O öyle olur mu? O kadar çok, herkes yan masa o kadar çok sarılıyorlar ki bütün... Yani ben bir on kişinin kalkıp hepsinin Nükhet'e sarıldığını gördüm.
Kaynak yapıyorlar.
Çoluk çocuk, kadın geliyor sarılıyor. Kocası geliyor. Oh Nükhet Hanım nasıl özlemişim canım benim. <laughs> Şöyle biraz sıvazlayayım yavrum. <laughs> Bak, o kadar, ya sen bu kadar bu kadar saf değilsin ya. Bu kadar ya hakikaten bu kadar saf. Yani ben erkeğim. Bana ne kadar sarılacaklar? Bana ne kadar ama sende böyle bir hani böyle
Sende hayatım şey var, kalkanlar var. Ko- kılıç kalkan ekibi gibisi.
kalkanlar olmazlar mı? Bende kalkanlar var tabii ki. Kılı, kılıç kalkan. Ama ya <laughs> çok sarılmıyorlar mı Nükhet? Çok sarılıyorlar ona. Herkes geliyorsa ah nasıl? Ve tabii ki sarılırken de söylenenler önemli mesela. Ben sizi bin dokuz yüz altmış sekiz senesinde değil değil mi? O kadar fazla attım.
O kadar değil. Anlaşırız.
Fazla. bin dokuz yüz
Anlaşırız.
yetmiş sekiz senesinde nerede izlemiş bilmem ne İzmir'de gazete.
Vallahi unutmuyor, söylüyor.
Evet, o, ben oradaydım diyor. Ben oradaydım. O günden beri o kadar özledim ki. Yani bu... Ya tabii bak şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Şimdi bak herkese bir takım lafları söylemek kolay geliyor. Şöyle laflar mesela. İnsanlara dokunmak. İnsanlara dokunmak. Duygulara dokunmak. Hayatlara dokunmak. İyi dokun da gör. Ee, anlatabildim mi? Dokunduğun zaman çünkü dokunursan, dokunursan bunun bir vergisi var baba. Bir vergi ödüyorsun. Bunun için bir dokundun tamam iyi güzel yaptın. Dokundun da bitmedi ki dokundun diye geliyor. Ben yıllarca bu tabii ki ben gece geç saatlerde bu televizyon programları üzerine gece geç saate çıkıyorum. Adama dokunmuşum. Diyor ki bana dokundun bir şey söyledin falan. Ama bana <laughs> uzun anlatacak. Bir eğlenceli bir yere müzikle car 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 car. Söylemiştim sana daha önce. Ya eve gidiyordum. Havlu ıslatıyordum. Havlu ıslatıyordum. Böyle ucunu kulağıma kulağıma sokup kulağıma boşalttıklarını temizliyordum.
<laughs> Allah iyiliğini versin.
İki kulağımdan da yemin ediyorum maydanoz, domates, biber. Kulağımdan çıkanları anlatamam. Çünkü adam zaten yemiş içmiş.
Hop diyerekten. Ya kulağımdan yarım biber çıkardığımı biliyorum ya.
Ay deli.
Hepsini kusmuş kulağıma, bir şey anlatıyor.
Peki şey olmuyor mu?
Ses de diyerekten.
Peki sana şey olmuyor mu? Mesela birkaç yıl görmemişsin. Bil bakalım ben kimim?
Bayılıyorum ona.
Tabii.
Ben ona bayılıyorum. <laughs>
Bana oldu. Bodrum'da yine e, dolaşıyorum ya sokakta. Bayılıyorum o, o mağazalara gireyim, parmaklayayım her şeyi. Birdenbire geldi. Hatun, bil bakalım ben kimim Nükhet Hanım dedi.
He, söyleyemezsin de. <laughs> Çok yaşlanmışsın, tanıyamıyorum.
Sen dersin bunu.
İğrenç hale gelmişsin. Bu kadar yaşlanır mı? Geri zekalı kadın.
İyi de bak, ben kadını tanımıyorum.
Gebermişsin be. Hatta zaten tanı...
İki sene önce e, feribotta Datça'ya gitmişiz ve yan yana oturmuşuz ve muhabbet etmişiz.
Evet. Bak. <laughs> Ay.
Benim iki sene sonra onu görünce tanıdın mı beni?
Ay, seni nankör.
Tanıdım tabii.
Seni nankör sanatçı kadın.
Şaşkınım, şaşkınım.
Ha, evet tabii. Ne o? Burnun büyüdü.
<laughs>
Ha? Şeyin kalktı. Neyi kalkar? Eteğin kalktı. Neyi? Bacağın kalktı. Bir yerin kalktı. Evet.
Ay.
Neyse yani hakikaten. Sana bayılıyorum tatlım. Bir tanesi. Bize şarkı söyleyecek misin?
Ha, o da lazım değil mi?
O da lazım. E gelince söyle. <laughs> Tuncer'ciğim sen herhangi bir Nükhet Duru şarkısı biliyorsun değil mi? Mutlaka biliyor.
Tamam.
Tuncerler, ne Tuncer, ne Yusuf, Küba'dan ithal e, Gonzales, ne Murat ya da ne de çocuk işçi olarak çalıştırdığımız aslında e, on sekiz yaşından büyük vatandaş. E, değil mi? Normalde siz hiç Türkçe şarkı bilmiyorsunuz. Hı? Bilmiyorlar, evet. Ama Nükhet Duru biliyorlar. Peki mikrofonu nereye koymuştur şimdi? Dur bakayım.
Var mı mikrofon?
İnanmazsın, mikrofon da var. Ee, almıştım senin için. Nükhet Duru bize bir şarkı söyle. Ama başla sen. Bu arada mikrofon...
Beni en güzel günümde sebepsiz bir keder alır. Bütün ömrümün beynimde acı bir tortusu kalır. Anlayamam kederimi, bir ateş yakar derimi. İçim dar bulur yerimi, Gönlüm dağlarda bunalır. Ne bir dost, ne bir sevgili, dünyadan uzak bir deli beni sarar melankoli, beni sarar melankoli. Ne bir dost, ne bir sevgili, dünyadan uzak bir deli beni sarar melankoli, beni sarar melankoli. Ne kış ne yazı isterim, ne bir dost yüzü isterim. Hafif bir sızı isterim. Ağrılar, sancılar gelir. Ne bir dost, ne bir sevgili, dünyadan uzak bir deli beni sarar melankoli, beni sarar melankoli. Yaşasaydı Sabahattin Ali yüz on bir yaşında olacaktı. Keşke yaşasaydı da böyle dolaysız, yalın şiirler yazsaydı yine ve Ali Kocatepe o şiirleri yine besteleseydi.